Oğlum bu ne ya? Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Bence de çıldırmalısın. <laughs>
Çıldırmamak elde değil.
Hey sen oradaki. Ne haber? İyisindir inşallah. Vallahi bugün urf çekelim dedik. Pek de hayırlı bir şey yaptığımızı söyleyemeyiz. Karşıdakiler çok dil çünkü. Aa gelme. Baksana adamlar yarıcan yaptı şimdiden.
Sivri'den karamasatımı.
Kanka girme girme. Boşuna fidliyoruz. Ha ben sana vereceğim öpücük, bekle. Kanka o sivri alır mıyız? W sıçra. Az şey bırakamadım. Tutuştur bırakamadım. Ölmüyor atlar ya. Vallahi ölmüyorlar. Kanka çok fazla fidliyoruz bak, yapma. Kule altı kalalım gerekirse.
Kanka ileriye atlasana. Sivri keser neyse. Ben geliyorum.
O psikopat alabilir beni. Aa, itemi yok lan. İtemi olmadığını bilmiyorum. Yalnız öleceğiz kanka, farkındasın değil mi? Çık çık. Kanka çık.
Kanka erkenden gelseydin bu arada öl ölmemiştim ben.
Kanka inan düşünemedim. Adam item alıp da gelecekti ya. Pardon.
Ben yine ileri atlayacağım.
Oğlum sen bilirsin de şey geliyor yalnız. Bu sefer ben gelemem yardıma. Ya öncekinde de geldim söylemem ama. Al şunu. Başka üç yüz elli bekleyeceğim. Oha sen bayağı güçlenmişsin. Güzel. V P. Şimdi benim güçlenmem lazım. Bu minyon kasalım, ulti açayım kanka.
Karasat alıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Sağ beş elli metre öteden. Ben kararma çıkıyorum bu arada. Ben base atacağım.
Olur. Ben direkt Draktharr'a uçuyorum kanka. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gel. O Q'yu patlatsaydım bariyer basamamışım. Helal.
Öldüm ki.
Kaçtın sen, kaçtın, kaçtın.
Ne kaçtım kanka, adam kalbi tutturacaktı.
Oo, çok fena küfür var. Orayı montajlarım ben ya. Şey yaparım. Nerede o varus varus? Kapat acı.
Oo, Guinsoo mu? Tamam. Tamam peki.
Kanka bizim bir şekilde.
Aa, mid'e gidebilirdim ya.
Kanka bu arada onlar altı oldu, ağzımızı kırarlar şu anda söyleyeyim. Ve bir tanesi yok. Kanka al onu. Ah be, zıplataydım. Neyse tamam.
Ya hız kastı ya.
Ölüyor muyum bilmiyorum, göremiyorum. Kanka çık çık. Ona gitmeyeydin Word be. Biraz daha iyiydi. Neyse. Ben altı olursam.
Şunu satsam.
Aa bir dakika, alır mıyım ben onu? Nerede o?
Kaç, ne kadar canı var ki? Alırsın bu arada.
Oha! Tahsildar çıkmış direkt hı- hıyar. Direkt ilk itemden tahsildar çıkmış.
Manyak.
Bu arada hiç değeceğini düşünmüyorum.
Ben kastım zaten oyun bitecek ki zaten. Yani.
Kanka bizim acil güçlenmemiz lazım.
Evelynn neden bitti abi?
Benim şey çıkmam lazım.
Lane falan mı değiştiler Fizz'le?
L- lane swap yapmış olabilirler mi?
Ya bariyer basamadım.
Ya tahsildarını seveceğim ama. Ya ama. <sighs> Ya oğlum bak, ben şunu anlamıyorum. Şimdi ben normal videosuz video için girmediğimde adamlar bu kadar iyi oynayamıyor.
Neyse Evelynn base attı zaten.
Video için girdiğimde çok iyi oynuyorlar ya, bu ne? Kaldıracağım onu kanka. Gel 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 gel.
Kanka ben öldüm ki.
Öldün mü sen?
Evet. elli metre.
Aa neresi sen? Aa, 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 aa. Korktum lan. Bak oyun bak, bak ben oyun bak şu an.
Evet, o kadar aptal olabileceğini düşündün mü sen? Evelynn cidden düşündün mü o kadar salak olabileceğimizi?
Evet, o oradaydım ben, onu bekliyorum gel öldür beni diye. Düşünmüş kanka. Buradan comeback yapmamız yok mu? Ah be, tutuştur bırakmadım ölecek diye.
Ya nasıl ya?
Kanka <laughs> geri mi çıksak, Sivir geliyor. O Sivir değilmiş lan.
Geldi. Ha, Fizz gelmiş.
yirmi saniye sonra ultim var.
Girecek misin? Oo. Oğlum ya, herifler cidden zorladı ha.
Hmm.
Oha, bu ne çıkmış? Kararma çıkmış.
Abi ya bak şurada köpek balığı beni buradan blokladı ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Şurada bekliyor hıyar oğlu hıyar. Beklemiyormuş, gitmiş. Gel kanka.
Gelsem.
Lan.
Gelebilsem.
Öldün gari ya. İkisi de ölmek bilmiyor ya.
Yeter ulan yeter! Yeter!
İlk önce bir güçlenmemiz lazım. Tamam, Fizz orada.
Late gelsin de be.
İkisinin orada. Tamam kanka, bizi saldılar. Biz hemen şu kuleyi alabilir miyiz? Kanka biraz geri mi çekilsek? Bize geliyorlar sana. Ve benim e, tahsildar bitti.
Yok yok kanka, bu kuleyi de alırız. Bu kuleyi de alırız ya.
Kanka tas tahsildar bitti. Neyse sen bilirsin.
Tamam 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 çık çık çık. Kaçtık. Kuleye bu arada damage'im bayağı iyiydi.
Bayağı iyi demeç vurduk da. Adam gelmeden vurabilir miyim?
Kanka gel.
Yani base atabilir miyim? Atamam. Yok. İmkanı yok. Kanka sen arada kalmışsın orada, sen niye oraya gittin? Kanka oradan şey, X'in geliyor.
Ups.
Geliyorum.
Aa.
üç. Ya yuh ama ya. Kanka orada base atacaktık işte ya.
Ya
Neyse.
Kli, sağ klik atamadım. Ay sol işte sağ.
Şimdi X'ine karşı ne çıkılmalı? Ee,
Zırhlı eşime.
ağır yara çıkacağım ona.
Fani.
Can, can çalıyor. At oğlu at.
Fani çıkman lazım.
Fani hatırat mı?
Evet.
Yok ya, fani yerine ben şey çıkacağım. Zincir kılıç çıkacağım. Oo Zoe iyi ya, yine kurtarıyor da. Oha oha. Kanka bu ne? Bu bu ne bu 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 ne?
Tamam tamam.
Mide yardıma gidelim kanka, gel.
O oranın içinden geçeceğiz.
Kimse kimse yok ya, ben toptan ittiriyorum.
Ohohoho! <laughs> Tahsildar ikisine de patladı kanka. Aha F P S. Duvardan geçemiyormuş ya. Neyse. Duvardan geçiyor sandım. Aha. O burada olduğumu bilmiyor. Gel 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 gel. Gel evecim. Gel evecim. <laughs> Seni eve mi öldürdü kanka?
Hayır X'in. X'in beni çok şey yapıyor ya, counterlıyor.
Oğlum X'in çok fena vuruyor. X'in saçma saçma bir hasarı var.
Şimdi kararma ebedi çıkacağım.
Oo, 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 oo. Oh my god.
Ebedi neden çıkamıyorum?
Nasıl ebedi neden çıkamıyorsun?
Ebedi çıkamıyorum gayet. Neden?
Ee, bilmiyorum onu. Ya bazen oluyor ya. Bazen birisini alıp diğerini alamıyorsun. He, bak müsaade ettik.
Ben hayalet dansı çıkıyorum ya. Ne?
Celeiro.
Bu hiç kafa yiyeceğim ben ya. Ha, Guinsoo çıktığım içinmiş.
<laughs> Enayiler.
Guinsoo çıktığım içinmiş ama ben Guinsoo'yu satarım. Sıfır falan alırım ben.
Ya abi herif ölmek bilmiyor.
Ben tahsildar alacağım.
Al kanka tahsildar geç geç bile kaldın yani.
Ardından da ebedi.
Bekle toparlıyorum ben ya. İkisinin harici herkesi kesiyoruz şu an. Hmm. Evet. Varus'a yardım etmem lazım. Aşağı gidiyor Hecarim. Güzel. Bir kill aldım, ejder aldım. Bence nice. Ama sanki tahsiller geç çalışıyormuş gibi geldi bana ya. Aa gelen var. Kim o? Oo. Güzel, nice.
Ben tahsildar çıkıyorum ben tahsildar çıkmaya gidiyorum.
Baya çık kanka çık. Geç kaldın diyorum sana.
Oh şimdi bir tane ebedi çıksam. Tertemiz. Zaten ebedinin pasifi de çalışacak şimdi.
<laughs> Buradan bir de ne çıksak? Şunu çıkalım ya, bu lazım.
Bu arada ben şeyi eveyi üç vuruşla falan alıyorum böyle.
Oğlum eve o kadar da şey değil ya. Anlık hasar yemedikten sonra eveden kurtuluyorsun. Ha, öleceğim sandım bir an ya. Abi adam ölmek bilmiyor bu arada. Adamdaki kararma var ya, üf. Yok yani. Abi zaten biz gencolar yani hoş sohbet olsun diye giriyorum. Yoksa e, zaten A'dan Z'ye videoları gelecek ama yani öyle profesyonel bir şey beklemeyin benden. Eğlencesine takılmalık girin yani. Ben de anlamadığım bir şekilde zaten e, video çekeceğim zaman karşıma çok profesyonel birileri geliyor sanki. Yani pro- profesyonel ne ya? Profesyonel. Ha, şuradan bir kule alalım. Aa, X'imizi al.
Sen öldün ki.
Kim öldü kanka?
Efendim?
Sen mi?
Evet ben bayağı vuruyorum ya sanki.
Vurursun kanka bak. Harcarsın o adamı hatta. Diyecektim adam kaçtı ya. Bir hemen şuradan ejderha alalım. Hemen bitirmeyelim kanka, uğraşma.
Stun yemezsem, stun yemezsem.
Ruhu aldık, efsane oldu şu an. Çok rahat alırız ya. Toparladık bayağı zaten.
Ben hayalet lastiği çıkınca
Bu arada ben e, şöyle bir bilgi vereyim. Yani Aatrox'u ben de cidden hiç sevmiyorum. Bir şey için değil. Hani çok güçlü olduğundan dolayı değil. Yani onu öyle bir şey sevmiyor olsam çoğu hero'dan nefret etmem gerekir zaten. Şöyle hani demiştim ya ben size ben Try main'im diye. Try'in hikayesini bilen varsa o yüzden yani. Try ile arasındaki husumet yüzünden. Yani ben Try'ı zaten benimsemiş bir insanım yani. Kendime benimsemiş bir insan olduğum için ondan nefret ediyorum. Try'in hikayesinden dolayı.
orada kim varsa ölü. Değilmiş değil.
<laughs>
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Aa, ölmedim. Öldüm sandım. Ben de öyle bekliyorum. Aa, bir dakika.
Varus'un saldırı hızına bak.
Benim can çalmam vardı değil mi? Ben de diyorum.
Varus'un saldırı hızına baksana.
Efendim?
Varus'un saldırı hızına baksana kanka. Adam manyak hızlı saldırıyor bak.
Kim hızlı saldırıyor?
Flash atmış.
Hemen şuradan da biz neydik? Ha tamam, şunu aldık mı? Tamam. G G.
Zoe neden tank çıkıyor? Tank çıkmıyormuş.
Kim?
Nasıl yani? Zoe'nin nasıl üç K canı olabiliyor?
Hak et. <laughs> Adamın üç K canı var. Kanka bak, Morello'dan geliyor. Banshee'den gelmiyor.
Morella'dan <laughs> geliyor.
Sadece Morello'dan gelerek mi bu kadar canı?
Morella'dan geliyor sadece.
<laughs> Son anda bıraktım. Evet gençler, bugün de e, bir ya- yarım saat mi oldu? Yarım saatlik diyelim. E, yarım saatlik bir oyunumuzla da eğlenmişsinizdir inşallah. Yani bunu ben daha montajlayacağım, edeceğim falan. Yani daha güzel hale getirmeye çalışacağım sizin için. E, umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Sizi sıkmamışımdır. Yanımda da kuzenim Muhsin vardı. Tanıttım mı hatırlamıyorum. Çünkü başta bir hata oldu. O yüzden oyunun bir iki, iki dakika sonra e, giriş yapabildim.
Tanıtın kanka.
Ee, onun dışında yani Urf'ta oynanabilecek hero'lar belli zaten. Graves aldınız mı win. Try aldınız mı win. Ondan sonra yani türlü türlü hero'lar var. Ki zaten şöyle bir şey yapın. Ee, Urf'ta normal e, şeyler girmeyin. Rune normal olmasın. Ondan sonra itemler normal olmasın. Ha, milletin oyununu da mahvedin demiyorum ama işe yarayabilecek ama psikopatça e, itemler olsun. Anladınız mı beni? Onun dışında efendim,
Full kritik Aatrox gibi.
aynen full kritik. Adam bir vuruyor yarıcan. <laughs> O, yani onun dışında umarım eğlenmişsinizdir. Hayırlı günler. Sağlıcakla kalın. Bay bay.